Tekrar merhaba arkadaşlar. Mol kavramında konu anlatımına devam ediyoruz. Sırada mol-mol ilişkisi var. İlk etapta kulağa biraz tuhaf tınlıyor. Mol-mol ilişkisi de nedir diye, böyle bir şey olabilir mi? Evet, olabilir arkadaşlar. Haydi başlayalım. Mol-mol ilişkisi dediğimizde aslında e, bize verilen birim taneciğin mol sayısını parçalara ayıracağız. Yani şöyle, örneğin bir mol demire baktığımızda demir atomik yapılı bir maddedir. Dolayısıyla demirin bir molü bir mol atom içerecektir. Örneğin modellememize bakarsak her bir demir atomumuz işte yuvarlak yeşiller olsun. Dolayısıyla N A tane demir atomu yaptığımızda böyle, yani bir mol demir atomunu ifade ettiğimizde kaç mol atom içerir dediğinde tabii ki bir mol atom içerecektir. Tamam, bunda bir sıkıntı yok. Daha önemlisi moleküllerde karşımıza çıkacak. O da şöyle. bir mol H iki O dediğimizde, şimdi bir mol H iki O'da bana molekülün mol sayısını sorabilir ya da o molekülün yapısında bulunan hidrojen atomunun ya da oksijen atomunun tek tek mol sayısını sorabilir. İşte kastettiğim şey burada önem kazanıyor. bir mol H iki O bir mol molekül içerir arkadaşlar. Kelimelere, kavramlara hep dikkat diyoruz değil mi? bir mol molekül içerir. Yani şuradaki modellemeye baktığımızda her bir, şuradaki her bir su molekülü N A tanedir toplamda ve bir mol su molekülüdür. Ama şimdi dikkat, eğer bize bir mol su molekülünde, yine yazalım isterseniz, bir mol H iki O'da, bir mol H iki O'da kaç mol, kaç mol oksijen atomu var diye sorsa, o zaman şöyle yapmamız gerekirdi. Önce pratik yolu göstereyim. E, molekülün mol sayısıyla molekülde bulunan oksijenin sayısını çarparsınız. Yani bir çarpı birden bir mol oksijen var diye e, rahatlıkla pratik bir şekilde yazabilirsiniz. Mantıklı mı bu cevap? Tabii ki mantıklı. Neden? Bizim su molekülümüzün sayısı bir moldü. bir mol su molekülümüz vardı burada. Peki su molekülünde, yani H iki O'larda her bir molekülde bakın bir tane oksijen var. Dolayısıyla bir mol molekülde bir mol oksijen bulunacaktır. O yüzden de ne yazdık? bir mol H iki O bir mol oksijen içerir. Peki aynı soruyu devam ettirseydik, yani bir mol H iki O acaba ne kadar hidrojen atomu içerir diye sorsaydık, o zaman dikkat etmemiz gereken bir şey karşımıza çıkıyor. Şöyle yazalım. bir mol H iki O dediğimizde bir ile bu sefer ne yapıyoruz? ikiyi çarpıyoruz ve iki mol hidrojen atomu içerir diyoruz. Peki bu pratik çözüm e, gerçekten mantıklı mı? Yapalım, modellememize bakarak e, karar verelim.
H iki O mol, mol sayısı bir moldü. Yani bir mol molekülümüz vardı böyle. Peki her molekülde iki adet hidrojen atomu olduğuna göre o zaman bir mol molekülde molekül sayısının iki katı kadar hidrojen atomu bulunmalı. Yani iki mol hidrojen atomu bulunmalı. Dolayısıyla bir çarpı ikiden iki mol hidrojen atomu vardır diye yazdık. Pratik olarak böyle bir yaklaşım sergileyebiliriz. Şimdi biraz daha farklı örnek çözerek olayı pekiştirelim. Bu çok güzel bir örnek, kapsayıcı bir örnek. Hemen hemen bütün detayları içeriyor. bir mol H iki S O dört yani sülfürik asit nokta nokta mol molekül demişiz arkadaşlar. Şimdi molekül olarak baktığımızda bunun kendisi bir moleküldür. Ne kadar molekül içerecektir? Tabii ki bir mol molekül içerecektir. Peki bir mol H iki S O dört kaç mol hidrojen atomu? Bu sefer sadece hidrojen atomunu kontrol ediyoruz. İçerecektir. Kaç mol hidrojen atomu içerecektir? bir ile H ikideki ikiyi çarpıyoruz. Yani moleküldeki iki hidrojeni çarpıyoruz. Böylelikle iki mol hidrojen atomu içerdiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki aynı mantıkla e, kükürt atomunun ne kadarı, e, kaç mol kükürt atomu içerdiğine bakacak olursak bir mol çarpı kükürdün bakın moleküldeki sayısı bir. O zaman direkt bir mol kükürt atomu içerir diyebiliriz. Aynı şekilde bir mol H iki S O dört kaç mol oksijen atomu içerir dediğinde bu sefer oksijene odaklanıyoruz ve bir çarpı dörtten tabii ki dört mol oksijen atomu içerir diyeceğiz. Şimdi dikkat edin, bir mol H iki S O dört kaç mol atom içerir diyor. Yani herhangi bir şekilde hidrojen, kükürt ya da oksijen demiyor. Atomların tamamı kaç moldür diyor. O zaman ne yapmamız gerekir? bir ile buradaki moleküldeki atomların tamamının sayısını çarpmamız lazım. Molekülde dikkatli bakarsanız yedi tane atom var. Dolayısıyla bir molü yedi ile çarptığımızda toplam yedi mol atom içerir şeklinde yorum yapabiliriz. Bir de durum tersten sorulabilir ki burada öğrenciler genelde hata yapıyorlar. Şöyle beş mol atom içeren C H dört molekülü, beş mol atom içeren C H dört ya da kaç moldür diyor. Öğrenciler burada şunu gözden kaçırabiliyorlar bazen. Bileşiğin kendisinin beş mol olduğunu ifade ediyorlar. Hayır arkadaşlar, bu beş mol C H dört demek değil. beş mol atom içeren C H dörtmüş. Yani atomların sayısı toplamda beş molmüş. Şöyle ifade edebilir miyiz o zaman, geri gelelim. Ee, bizim X mol olsun bileşiğimiz. Bilmiyoruz çünkü bileşiğimizin kaç mol olduğunu. X mol C H dördümüz varmış. Biz bu C H dördün mol sayısını C H dörtteki atomların sayısıyla yani beş ile çarpmışız ve toplamda beş mol atom içeriyor diye ifade etmişiz. O zaman X'in kaç olması gerekir? bir olması gerekir. Yani bileşiğimizin kendisi bir mol imiş. bir mol C H dördümüz varmış. Gerçekten de bakın bir mol C H dört, bir mol karbon ve dört mol hidrojen atomundan oluşur. Toplamda da beş mol atom içerir. Evet, başka bir örnek. sıfır virgül iki mol azot atomu içeren H N O üç kaç moldür diyor. Şimdi burada azotumuzun sıfır virgül iki mol olduğunu biliyoruz ve moleküldeki azotun bir tane, e, azot atomundan oluştuğunu görüyoruz. Molekülde bir tane azot atomu var. Dolayısıyla bileşiğin kendisinin mol sayısı, soru işareti mol H N O üç diyelim. Bileşiğin kendisinin mol sayısı N'in bir adet azot atomu ile çarpılmış ve sıfır virgül iki mol azot atomu elde edilmiş. O zaman biz soru işaretinin direkt sıfır virgül iki olduğunu iddia edebiliriz. Yani bileşiğimiz sıfır virgül iki mol imiş. sıfır virgül iki mol H N O üçten bahsediyoruz. Tabii ki burada sorulmamış ama, e, biz yine de yapalım. sıfır virgül iki mol H N O üç kaç tane, pardon, kaç mol hidrojen atomu içerir? Tabii ki sıfır virgül iki çarpı birden sıfır virgül iki mol hidrojen atomu içerecektir. Aynı mantıkla gidersek sıfır virgül iki mol, e, H N O üç bileşiği sıfır virgül iki çarpı üç yani sıfır virgül altı mol. sıfır virgül altı mol oksijen atomu içerecektir. Atomu diyelim. Peki soru şöyle sorulsaydı arkadaşlar, sıfır virgül iki mol H N O üçte kaç mol atom vardır deseydi, o durumda tamamını alacaktık. Yani molekülün tamamında kaç tane atom var? beş atom var. Dolayısıyla sıfır virgül ikiyi beş ile çarpacaktık ve diyecektik ki toplamda bir mol atom vardır bu yapıda. Gerçekten de yavaş yavaş ve sağlamasını yaparak bakarsanız tüm yazdıklarımızın bir doğru bir karşılığı olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Yine bir başka soru. bir virgül iki mol atom içeren S O iki yani kükürt dioksit kaç moldür diyor. E, dikkat ederseniz burada bir virgül iki mol olan atomların sayısı. Demek ki şöyle bir şey düşünebiliriz biz. X mol S O ikimiz var bizim ve bu X mol S O iki yani bileşiğin mol sayısı ne ile çarpılmış arkadaşlar? S O iki molekülündeki üç tane atomla çarpılmış. Ne olmuş o zaman? bir virgül iki mole dönüşmüş. Peki biz neyi üç ile çarparsak bir virgül iki eder? Tabii ki sıfır virgül dördü. Yani X dediğimiz şey sıfır virgül dört olacaktır arkadaşlar. Gerçekten de öyle olduğunu kontrol edelim. Sağlamasını yapalım. sıfır virgül dört mol S O iki kükürt dioksit ne kadar kükürt atomu içerir? sıfır virgül dört çarpı birden sıfır virgül dört mol Kükürt atomu içerecektir. Peki ne kadar e, oksijen atomu içerir? sıfır virgül dördün iki katı kadar, yani sıfır virgül sekiz mol oksijen atomu içerecektir. Dolayısıyla ne kadar atom içerir? sıfır virgül dördün üç katı kadar ya da bunları toplayarak da aynı cevaba erişebiliriz. Toplamda bir nokta iki mol atom içerecektir arkadaşlar. Evet, konu bu kadardı. Molden mole geçiş kısa ancak önemli bir konudur. Ee, sonraki videolarda mol kavramını anlatmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.